Akşamki radyo, işte televizyon haberlerinde e, öyle bir haber işittik ama burada herhangi bir uygulama görmedik.
Bir sıkıntı, bir şeyiniz
Herhangi bir sıkıntı görmedik.
Haberimiz vardı. Birkaç gün öncesinden gazetelerde de okumuştuk, televizyonda da dinlemiştik. Yolda gelirken çok trafik vardı. Şimdi burada aksayan bir şey yok.
Ve gelirken korktunuz mu uçuşum yok.
Ee, tabii endişe duyuyorsunuz.
Ama burada bir sorun.
Burada şimdilik bir sorun yok. İnşallah uçakta kalkar Türk Hava Yolları.
Nereye uçuyorsunuz efendim? Nereye uçuyorsunuz?
Ee, Azerbaycan, Bakü.
Macaristan'a gidiyoruz.
Macaristan gidiyorsunuz. Türk Hava Yolları malum bir grev var. Ee, bugün. Ee, daha öncesinden böyle bir duyum aldınız mı greve?
Evet evet tabii televizyondan olacağını izledim, duydum.
Tedirginlik yaşadınız mı? Acaba uçuş ertelenecek mi? Korku yaşadınız mı?
Vallahi yönetim kurulu başkanı dinlemiştim. Pek bir gecikme yaşayacağını söylemedi zaten. Bir gecikme olmayacak dedi. Herkes işine devam edecek dedi. Ben o yüzden pek bir şey yaşamadım vallahi.
Güven duygu, güven duygu.
Evet evet evet.
Ee, herhangi bir uçuşta bir aksama var mı şu an?
Hayır hayır, şu anda yok.
Çekim işlemlerini gerçekleştirdiniz.
Henüz yapmadık ama bizim pasaportla ilgili sıkıntılarımız var. Yoksa normal uçuşlar devam ediyor burada.
O kalınlardan yok mu? Evet, incelerden alacağım.